Merhaba arkadaşlar, bugün XRP yani Ripple Coin'i inceleyeceğiz. Ripple Coin'in geçmişi ve geleceği hakkında bugün bir fikir edinmeye çalışacağız arkadaşlar. Ripple Coin'in sitesi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir sitesi var. Arkadaşlar baktığımız zaman ilk önce 3 aylık bir grafiğine bakalım arkadaşlar. Son 3 aylık bir grafiğine incelediğimizde Ripple'ın, XRP'nin coin'inin 1 dolar seviyelerinden baktığımız zaman işte Kasım ayında 2021 ve Aralık ayında bir düşüşe doğru meylettiğini görüyoruz. Yeni yılda da <clears throat> baktığımız zaman tekrar düşüşün devam ettiğini görüyoruz. Aslında grafiğe baktığımız zaman grafiğin bir düşüş trendinde olduğunu görebiliriz arkadaşlar. Baktığımızda aşağı doğru bir eğilim söz konusu. Peki arkadaşlar şuna bakalım arkadaşlar. Bir yıllık grafiğine baktığımız zaman, incelediğimiz zaman normal bir seyir halinde aslında ne ciddi bir yükseliş ne ciddi bir azalış görüyoruz. Baktığımız zaman işte 0.50 dolar seviyesinde bir yükseliş oluyor. 1 dolar seviyesinde tekrar bir düşüş. 1.5 dolar ve 0.50 sent arasında gidip geliyor. Yine şu an 0.50 dolar seviyesinde. Aslında 24 Ocak 2022 baktığımız zaman bir yıl öncesi de hemen hemen aynı değerleri görüyoruz. Yani ciddi bir yükseliş, ciddi bir azalış söz konusu değil. Normal seyrinde devam ettiğini görüyoruz son bir yıllık grafiğinde XRP coin'in. Ve bütün zamanlara baktığımız zaman arkadaşlar aslında ilk başladığı zaman XRP coin'e bakalım. 2013 Ağustos ayında baktığımız zaman 0.004 cent civarında. 2014'te de 2015'te yükseliş görüyoruz. Tekrar aynı seyirde devam ediyor. 2017'de ciddi bir yükseliş görüyoruz. 2018'de tekrar 3 dolar seviyesine falan çıkıyor XRP ve tekrar 0 ile 1 dolar arasında sürekli gelgitler yapıyor XRP coin'i. Ciddi bir yükseliş şu ana kadar görmüyoruz arkadaşlar. Baktığınız gibi ciddi bir fark görmüyoruz. Baktığımız zaman aslında coin normal seyrinde devam ediyor. 1,5 dolar yani 0 ile 3 dolar arasında sürekli gidip geliyor. Peki geleceği ile ilgili bir şey söyleyebilir miyiz? Aslında grafiğe baktığımız zaman hep pozitif yönlü bir yükseliş görüyoruz baktığınız zaman 0.04'ten. Hep bir yükseliş olmuş. Baktığımız zaman Amerika'da bir davası vardı XRP'nin, Ripple'ın. Onda etkisi vardı bu düşüşlerde. Sonra tekrar bir yükseliş trendine girdi. Fakat şu an zaten Bitcoin borsasında iki düşüşten dolayı tekrar bir düşüş görüyoruz arkadaşlar.
XRP coin'ini incelediğimizde 0 dolarla 1,5 dolar arasında bir gelgit yaptığını görüyoruz. Ciddi bir yükseliş olur mu? Bunu da zaman gösterecek. Talep artarsa elbette ki fiyatı yükselecek. Tabi talebi azalırsa tekrardan bir düşüş görülebilir XRP Coin'de. XRP Coin'i bu şekilde arkadaşlar. Yatırım yapıp yapmamaya diğer algoritmaları da göz önünde bulundurarak kendiniz yatırım yapıp yapmamaya karar verebilirsiniz arkadaşlar. Birçok markette listeli XRP, birçok piyasada, coin piyasasında alabilirsiniz arkadaşlar. Büyük piyasalar ya da küçük piyasalar çoğunda mevcut. Bu şekilde arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımızı beğenmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sorunuz olursa aşağıdan sorabilirsiniz. Hepinize iyi günler dilerim.